Elektronik defter uygulaması, e-defter kullanım koşulları ve mikro programımızda e-defter uygulama işlem adımları konulu eğitimimizle karşınızdayız. Elektronik defter, Vergi Usul Kanunu ve Türk Ticaret Kanunu hükümleri gereğince tutulması zorunlu olan defterlerin www.edefter.gov.tr sitesinde duyurulan format ve standartlara uygun biçimde elektronik dosya biçiminde hazırlanması, bastırılmaksızın kaydedilmesi, değişmezliğinin, bütünlüğünün ve kaynağının doğruluğunun garanti altına alınması ve ilgililer nezdinde ispat aracı olarak kullanılabilmesine imkan tanımayı hedefleyen hukuki ve teknik düzenlemeler bütünüdür. Belirtilen standartlara uygun olarak hazırlanan elektronik defterlerin değişmezliğinin, kaynağının ve bütünlüğünün sağlanmasında gerçek kişiler için güvenli elektronik imza veya tüzel kişiler için mali mühür kullanılacaktır. Başlangıç aşamasında yevmiye defteri ve büyük defterlerin elektronik defter kapsamında tutulması öngörülmüştür. Resmi e-defter uygulaması sadece www.edefter.gov.tr adresinde yayınlanmış olan uyumlu programlar linkindeki e-defter uygulaması uyumlu yazılımlar listesindeki yazılımlar ile çalışabilmektedir ki e-defter uygulaması uyumlu yazılımlar listesinde görüldüğü gibi Mikro Yazılımevi Sanayi ve Ticaret AŞ'de yer almaktadır. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın elektronik defter genel tebliği ile yayınladığı e-defter uygulaması mikro programlarımızda 14 versiyon ve üst versiyonlarımız ile entegre olarak çalışabilmektedir. Mikro e-defter uygulaması ile yevmiye defteri ve defteri kebir belgelerinizi GİB'in belirlediği standartlarda hazırlayabilir ve oluşan dosyayı elektronik olarak GİB'e kolaylıkla gönderebileceksiniz. Mikro e-defter uygulamasını kullanabilmek için yapılması gerekenler başlangıçta Gelir İdaresi Başkanlığı'na başvuru yapılması, mali mühür veya elektronik sertifika temin edilmesi ve ardından yüklenmesi, Kamu Sertifikasyon Merkezi web sayfasından Zaman Damgası programının yüklenmesi ki zaman damgası berat dosyasının GİB'den kaynaklanan sebepler dolayısıyla gönderilemediği durumlarda kullanılacaktır. Java ürünlerine ait son versiyonun yüklenmiş olması ve güncel mikro ürünlerinden birine sahip olmaması gerekmektedir. Sistemin nasıl çalıştığına değinmek gerekirse, genel tebliğ düzenlemelerine göre söz konusu standartlara uygun olarak oluşturulan dosyaların e-defter olarak kabul edilebilmesi için mali mühür ile mühürlenmesi ya da güvenli elektronik imza ile imzalanması ve e-defter uygulaması aracılığıyla beratının alınması gerekmektedir. E-defter dosyaları ilgili kılavuzlarda belirtilen standart ve formata uygun bir biçimde hazırlanır. Hazırlanan dosya defter şema yapısında öngörülen alana yerleştirilir. Oluşturulan defter dosyası mühürlenir ya da imzalanır ki Bu şekilde oluşturulan dosya mükellefin beratının alındıktan sonra defter olarak saklamak zorunda olduğu dosyadır. Ancak bu dosyanın defter olarak geçerli sayılabilmesi için e-defter beratının alınması zorunludur. Mühürlenen ya da imzalanan defter dosyasının belli bilgileri alınarak berat dosyası oluşturulur. Berat dosyası mühürlenir ya da imzalanır. Mühürlü ya da imzalı berat dosyası paketlenir. Hazırlanan paket www.edefter.gov.tr adresinde bulunan e-defter uygulamasına giriş yapılarak yüklenir. Berat dosyası Gelir İdaresi Başkanlığı mali mührü ile de mühürlenerek indirilecek biçimde defter sahibinin erişimine açılır. Erişime açılan e-defter beratı imzalı veya mühürlü defter dosyası ile birlikte elektronik ortamda muhafaza edilecektir. Mikro ürünlerinde yapılması gereken ön tanımlamalar ise Mikrokur programından yapılacaktır. Öncelikle Mikrokur programına giriş yapılarak firmanın ve firmanın SMM ve SM bilgilerinin tanıtılması gerekmektedir. Mikrokur programına giriş yaptığınızda kuruluş menüsü altında yer alan firma tanıtım kartı menüsüne ulaşabilmektesiniz. Firma tanıtım kartı ekranında üst kısımda yer alan web iletişim bilgileri alanından firmanın web adresi ve genel posta adresinin, e-posta adresinin tanımlanması gerekir. Yine firma tanıtım kartı ekranının sol üst köşesinde görmüş olduğunuz e-defter parametreleri ekranından elektronik imza mali mühür aracı şifresi, zaman damgası kullanıcı kodu ve zaman damgası kullanıcı şifresinin doğru olarak tanımlanması ilk etapta gerekmektedir. Firma tanıtım kartının ana ekranında ise görmüş olduğunuz firma ünvan alanından firmanın ünvanı, defter nevi alanından defter nevi, vergi dairesi no, adı, vergi numarası ve mükellefiyet şekli bilgilerinin doğru olarak tanımlanması gerekmektedir. Firma tanıtım kartı ekranında ikinci bir sekme olarak yer alan firma tanıtım kartı menüsünde ise firmanın mükellef gerçek kişi ise TC kimlik numarasının tanımlanması gerekmektedir. Firmaya ait adres ve iletişim bilgileri için ise firma tanıtım kartı ekranında görmüş olduğunuz şube bilgileri butonu açıldığında şube tanıtım kartı menüsü ekranınıza gelecektir. Şube tanıtım kartı ekranında da adres bilgilerinin, telefon bilgilerinin ve iletişim bilgilerinin tanımlanması gerekmektedir. SM veya SMM bilgilerinin tanımlanması için yine firma tanıtım kartı ekranında yer alan firma temsilcileri butonu açıldığında görmüş olduğunuz ekran karşınıza gelecektir. Firma temsilcileri butonunda temsilci kodu ve sıfatı alanından SM veya SMM tanımı yapılarak SMM'ye ait firma temsilcilerinde yer alan iletişim bilgileri alanında SMM iletişim bilgilerinin tanımlanması gerekmektedir.
Tarafımızca e-defter ayrı bir modül olarak satılacaktır ve MY e-defter programına giriş yaptığınızda iki adet menü karşınıza gelecektir. Beyan amaçlı e-defter ve çalışma amaçlı e-defter. Beyan amaçlı e-defter menüsüne girdiğinizde görüldüğü üzere bir uyarı ekranı karşınıza gelecektir. Beyan amaçlı e-defterin beyan edilmek üzere imzalanmak ve onaylanmak için hazırlanan bir defter olduğu, e-yevmiye ve eke 1 dosyalarının oluşturulacağı, deftere ait genel bilgilerin kayıt edilerek ve daha sonra oluşturulacak e-defterleri kontrol etmek için kaynak veri olarak kullanılacağını ifade eder. Daha sonraki adımda yevmiye numaralama işlemi ve kuruluş programındaki kullanım tarih ayarlarının değiştirileceğine dair bir bilgi ekranı karşınıza gelir. Resmi e-defter oluşturmadan önce kontrol edilmek isteniliyorsa deneme amaçlı olarak da e-defter menüsünü kontrol amaçlı kullanabilmektesiniz. Devam et dediğimizde oluşturacağımız e-defterin dönemi, dosyalama periyodu ve gönderimi yapacak SMM bilgileri ile zaman damgası kullanımı görülen parametre ekranında programa tanıtılmış haliyle karşınıza gelecektir. Dosyalama periyodu tüm ay tek dosya haricinde seçildiğinde devam et dediğimizde ilgili ekran yine karşımıza gelecek. Görüldüğü üzere dosyalama periyodu 15 günlük periyotlarla seçilmesi durumunda sağ taraftaki dosyalama periyotlarının tarih aralığının belirlenmesi ekranı karşımıza gelecektir. Tekrar devam ettiğimizde görülen ekranda daha önce e-defter kaydı oluşturulduysa aşağıdaki bilgilendirme ekranı karşınıza gelecek. Oluşturulmadıysa devam et dediğinizde de yevmiye madde numaralama ekranı karşınıza gelecektir. Eğer geriye dönük muhasebe fişlerinde evrak girişi veya doğrudan muhasebe fişlerine giriş yapılıyorsa e-defter oluşturulmadan önce yevmiye madde numaralama işleminin mutlaka çalıştırılması gerekir. Eğer çalıştırılmadıysa devam et dediğimizde yevmiye madde numaralama işlemini çalıştırmak istediğinize dair bir uyarı ekranı karşımıza gelecek ve mutlaka evet çalıştır ile yevmiye madde numaralamanın tekrar program tarafından yapılmasını sağlayabilirsiniz. Alt kısımda görmüş olduğunuz elektronik imza mali mühür aracı seçim ekranı aynı bilgisayarda birden fazla mali mühür aracı takılı ise karşınıza gelecektir. Hangi mali mühür ile e-defter oluşturulacağını seçerek de devam edilmesi yeterli olacaktır. Tek mali mühür takılı ise bu ekran karşınıza gelmeyecektir. Devam ettiğimizde mali mühür aracı içerisinde birden fazla sertifika bilgisi var ise sertifika seçim ekranı karşınıza gelecektir. Mali mühür aracında tek bir adet sertifika var ise bu ekran da karşınıza gelmeyecek ve devam edebileceksiniz. Devam ettiğimizde karşımıza gelen ekran ise e-defter oluşturma aşamalarında karşımıza gelecek bilgi ekranlarını içermektedir.
Öncelikle veri tabanından e-defter hareket bilgilerinin okunması, veri tabanından e-defter genel bilgilerinin okunması, genel hareket bilgileri ve genel bilgileriyle birlikte XML dosya verilerinin hazırlanması, oluşturulan XML dosyanın imzalanmak üzere yükleniyor olduğunun bilgisi, XML dosya imzalandıktan sonra imzalanmış XML dosyasının kayıt aşaması ve XML berat dosyasının oluşturulduğu aşamayı görmekteyiz. İşlem sonucunda gelen onay ekranında yevmiye ve büyük defter için ikişer dosyadan toplam 4 XML dosya ile birerden 2 adet zip dosyanın oluşturulduğunu görmektesiniz. Dosyalardan ilki hareketlerin oluştuğu dosyadır. İkinci dosya ise hareket dosyasındaki imzadan türeyen onay dosyası olmakta. Bu dosyanın diğer bir ismi Berat'tır. Üçüncü dosya ise Berat'ın sıkıştırılmış hali olan zip dosyasıdır. Bu dosyalar kullanıcı tarafından ticari defterler için öngörülen muhafaza süresi içinde mutlaka saklanmalıdır. Berat dosyalarının sıkıştırılmış hali yani zip dosyası Maliye Bakanlığı'nın web sitesine ayrıca gönderilmeli. Maliye Bakanlığı sıkıştırılmış berat dosyasını mühürleyerek mükellefe geri gönderecektir. Görmüş olduğunuz ekranların dosya isimlerini açıklamak gerekirse XML dosyaların adları içinde yevmiye defteri için Y harfi, defteri kebir yani büyük defter için K harfi, yevmiye defteri beratı için YB harfleri, defteri kebir beratı için KB harfleri yer alır. Sıkıştırılmış olan zip dosyasının berat dosyalarının adları içerisinde ise yevmiye defteri beratı için YB, Defteri kebir beratı için ise KB harfleri yer alacaktır. Onay sonrası da işlem sağlıklı bir şekilde tamamlanmış olacaktır. Mikro e-defter uygulaması hakkında bilgi için mikro tarafı merkezimize 0216 472 84 0 veya 85 0'dan satış departmanımıza ulaşabilirsiniz veya yetkili satıcılarımız ile bağlantıya geçebilirsiniz. E-defter hakkında genel bilgi ve başvuru süreci için ise www.edefter.gov.tr adresinden bilgi edinebilirsiniz.